Şimdiye kadar karanfilin vücut için ne kadar harika bir şey olduğunu bilmiyordum. Bu videoda, her gün bir karanfil tüketirseniz veya çiğnerseniz ne olacağını paylaşacağım. Çiğnerken, iyice çiğneyip yutmanız gerekir. Karanfil muhteşem bir bitkidir. Karanfil ile ilgili farklı uygulamalara sahip 130'dan fazla patent buldum. Bazen vücudunuz için, bazen doğal bir mantar ilacı veya bitkiler için kullanılıyordu. Ancak karanfil hakkında birçok araştırma var ve doğal bir bitki. Hıyarcıklı diş ağrısı için en popüler kullanımlarından biri uyuşturucu maddedir. Çünkü analjezik özelliklere sahiptir. Şimdi, karanfilin faydaları hakkında konuşurken, karanfilde bulunan eugenol adlı uçucu yağdan bahsedeceğiz. Eugenol yağı da satın alabilirsiniz. Ancak birçok fayda, aromatik koku ve tat bu yağdan gelir. Bu bileşik, yağın %75-80'ini oluşturur. Ayrıca içinde birçok başka bitki besin maddesi de bulunmaktadır. Doğal otlar veya baharatlar kullanmanın sevdiğim bir yanı, doğadan tüm paketi alabilmenizdir. İzole bir bileşik değildir. İlaçların aksine, doğal otlar ve baharatlar birçok bileşik içerir. Bu arada, tüm ilaçların %50'den fazlası bitki kimyasallarından elde edilir. Genellikle şirketler bunları izole eder ve sentezler, böylece patent alabilirler. Ama karanfilin sizinle paylaşmak istediğim bazı gerçekten ilginç özellikleri var. Bu özellikler, bitkinin kendini hayatta tutmak için uzun bir süre boyunca geliştirdiği savunma mekanizmalarıdır. Bitkilere yönelik en büyük saldırı ne olabilir? Mikroplar diyorsanız, haklısınız. Bu nedenle karanfil oldukça güçlü antimikrobiyal özelliklere sahiptir. Antiviral, antibakteriyel, antifungal, antikandida ve antiparaziter özellikleri vardır. Bu nedenle ağızda bulundurmak çok faydalıdır. Bunun nedeni, çok sayıda insanın kandida mantarından aşırı çoğalmasıdır. Plak haline gelen biyofilmleri olabilir. Bir tür diş eti enfeksiyonu olabilir. Bu nedenle karanfil yağı veya sadece karanfil çiğnemek tavsiye ederim. Tabii ki karanfil çiğnemeden önce doktorunuza danışın, çünkü bunun herhangi bir tıbbi hastalığı iyileştireceğini iddia etmiyorum. Ve eğer iyileşirseniz, benim adımı vermeyin. Haha, bazı insanlar mantar veya bazı patojen sorunları için saç derisine karanfil yağı bile kullanır. Aşağıda listeleyeceğim bazı çalışmalarda, mantarın bir yan ürünü olan toksisiteyi azaltmaya bile yardımcı olabileceğini göreceksiniz. Bulduğum bir araştırmaya göre, bunu bir antibiyotikle birleştirirseniz, minimum inhibitör konsantrasyonu %1000 artırıyor. Bu ne anlama geliyor? Minimum inhibitör konsantrasyon, bakteri üremesinin tamamen engellendiği en düşük antibiyotik konsantrasyonuyla ilgilidir. Bu, aynı etkiyi elde etmek için çok daha az antibiyotik kullanabileceğiniz anlamına gelir. Ve bildiğiniz gibi, ne kadar çok antibiyotik kullanırsanız, o kadar çok süper bakteriler yaratırsınız.
Çünkü bu bakterileri strese sokarsınız. Birçoğunu öldürürsünüz. Ama ölmeyenler süper bakterilere dönüşür. Ve ileride bu strese karşı dirençli hale gelirler. Direnç genlerini diğer mikroplara da aktarabilirler. Tıpkı insanlarda olduğu gibi, stres yaşadığımızda çoğu zaman daha güçlü hale geliriz. Antimikrobiyallerden bahsediyorsak, vücudumuzdaki antimikrobiyallerden de bahsedelim. Karanfil yağının H. pylori'ye nasıl yardımcı olabileceğine dair bazı araştırmalar var. H. pylori, bazı ülser türlerinin ve hatta gastritin nedenidir. Karanfil, H. pylori'yi inhibe eder ve peptik ülserleri, gastriti, hazımsızlığı, gaz ve şişkinliği iyileştirir. Ancak bunun dışında pek bir etkisi yoktur. Ve ben çok alaycı konuşuyorum. Karanfilde bulunan bu hayati besin maddesi, MAO adlı bir maddeyi de inhibe eder. MAO inhibitörü, monoamin oksidaz inhibitörüdür. Yani bir MAO inhibitörüdür. MAO inhibitörünü araştırırsanız, antidepresan olarak kullanıldığını görürsünüz. Bazı reseptörler inhibe edildiği için noradrenalin, serotonin ve dopamin seviyeleri artar. Ayrıca antiinflamatuar etkisi de vardır. Bu nedenle artrit için faydalıdır. Hatta kanser, özellikle akciğer kanseri önleyici özelliklere sahip olduğuna dair veriler de vardır. Şimdi, karanfil yağının yan etkilerine gelince, karanfilin kendisinden değil, yağından bahsediyorum. Kilogram başına 2,4 miligramın altında kaldığınız sürece nispeten güvenlidir. Ancak, her zaman aşırı doz alabilirsiniz. Çok fazla alırsanız, karaciğerinizde toksisite oluşturabilirsiniz. Bazen insanlar buna alerjik olabilir. Ve tabii ki, hamileyseniz veya emziriyorsanız almamalısınız.